Ben o yari özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Koynumda bir resmi var, yıllar yılı gizliyorum. Yare gidin turnalar, selam edin turnalar. Dermansız derde düştüm, bu dert beni yaralar. Ben o yari özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Koynumda bir resmi var, yıllar yılı gizliyorum. Yare gidin turnalar, selam edin turnalar. Dermansız derde düştüm, bu dert beni yaralar. Ben o yari özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Koynumda bir resmi var, yıllar yılı gizliyorum. Yare gidin turnalar, selam edin turnalar. Dermansız derde düştüm, bu dert beni yaralar. Ben o yari özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Koynumda bir resmi var, yıllar yılı gizliyorum. Yare gidin turnalar, selam edin turnalar. Dermansız derde düştüm, bu dert beni yaralar. Ben o yari özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Koynumda bir resmi var, yıllar yılı gizliyorum. Yare gidin turnalar, selam edin turnalar. Dermansız derde düştüm, bu dert beni yaralar. Ben o yari özlüyorum, yollarını gözlüyorum. Koynumda bir resmi var, yıllar yılı gizliyorum. Yare gidin turnalar, selam edin turnalar. Dermansız derde düştüm, bu dert beni yaralar.